Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri yefkahu kavlu vahlul ukdeten min lisani ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudhale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve cealli milledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve mehabbeten ve ışken ve iştiyaken ila likaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve amikaten daiman ebeden. Mevlaya salli ve sellim daiman ebede ala habibike hayra halkı küllihim huvel habibüllezi turca şefaatuhu li külle havlin minel ehvali muktahim. Her sıkıntımızda Efendimizin şefaatini dileriz ya Rabbel Alemin, yardımımıza yetiştir. Amin. Amin. yirminci mektubu okuyorduk mektubattan. yirminci mektup akşam ve sabah namazlarından sonra okunmasının faziletinin pek çok olduğu bir duaydı. La Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah illa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihul hayr ve huve ala kulli şeyin kadir duasıydı. Bunu on bir kelimesi var dedik ve on bir kelimesinden yedi kelimesini okumuştuk. Bugün de sekizinci kelimesini okuyoruz inşallah. Ve huve hayyul la yemut. La yemut. Ve huve o hayyul la yemut, kendisine asla ölüm arız olmayan, ölüm gelmeyen, arız olmayan hayy ezelidir. Ezeli hayat sahibidir. Onu, o ölümsüz değil, ölümsüzdür. Nerede diyoruz biz bunu Kur'an-ı Kerim'de? Kul huvallahu ehad, Allahü samed, lem yelit ve lem yulet dediğimiz noktada evet o ehaddir, birdir. Samettir, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Lem yelit ve lem yulet dediğimiz yerde o ne doğmuştur ne doğurulmuştur. O ezelidir, o ebedidir diyoruz. Evet, o ezeli, ölüm arız olmayan hayy ezelidir.
Yani bütün kainatın mevcudatında görülen ve huve hayyul la yemut, bütün kainatın mevcudatında yaratılmış olan her şeyde kainatta görünen, vesile-i muhabbet olan, muhabbetimize vesile olan, yıldızlar bir ayrı güzel, evet denizler bir ayrı güzel, ırmaklar bir ayrı güzel, çiçekler, böcekler, yani kainatta muhabbetimize vesile olan kemal ve hüsün, mükemmellikler ve güzellikler. Güzel olmayan, mükemmel olmayan hiçbir şey yok. Hadsiz bir derece onların üstünde, gördüğümüz güzelliklerin üstünde bir cemal ve kemal ve ihsan sahibi. Bütün kainatta yaratılmış olan mevcudatta gördüklerimiz güzelliklerin üstünde güzellik, mükemmellik ve ihsan sahibi ve bütün mahbublara, bütün sevilenlere bedel. Evet, hepsini seviyoruz, hepsi bir ayrı güzel, sevilenlere bedel. Bir tek cilve-i cemali, bir tek güzelliğinin bir cilvesi, güzelliğinin bir cilvesi kafi gelen mabudu lem yezel, ölümsüz ilah Allah Celle Celaluhu, bir mahbubu la yezel, ölümsüz ilah, mahbub. Mabud, ölümsüz ilah, mahbub da sevilen, devamlı sevilen, ezeli ve ebedi, hem ezeli hem de ebedi, doğmamış ve doğrulmamış olan ebedi bir hayatı daimesi var ki, daimi bir hayatı vardır ki o Allah Celle Celaluhu'nun var ki, şaibe-i zeval ve fenadan, yok olup gitme şaibesinden, bitme şaibesinden ve zevalden, yok olmaktan, hiç olmaktan münezzeh ve avarız naks, noksanlık, kusur, ona arız olmayan, ondan mübarra, ondan temiz, pak olan, işte şu kelime ve huve hayyul la yemut kelimesi cin ve inse, cinlere, insanlara ve zi şuur olan, şuur sahibi olan bütün mahlukata ve ehli muhabbet ve aşka, zi şuurlara, muhabbet ehline ve aşk ehline der ki, o kelime der ki, ne der? Sizlere müjde. Müjde veriyorum. Bütün kelimelerde birer müjde var demiştik. Der ki, sizlere müjde. Neden? Ne müjdesi var? Mahbublarınızdan, sevdiklerinizden, mahbublarınızdan, sevdiklerinizden nihayetsiz firakların yaralarını tedavi edip merfe, merhem süren. Evet, doğan gidiyor. Sevdiklerimiz hepsi o taraflara, o tarafa gittiler. Ayrıca hani Üstad Hazretleri'nin kainatta gördüğü güzelliklerde hepsinin ayrı ayrı gidip onların yerine, yani yok olmaları beni çok üzdü. Kısacık bir süre kalıyorlar, sonra hayata veda edip gidiyorlar. Evet, bütün o sevdiklerimizden, kısa süre beraber kalıp ayrıldıklarımızdan, ayrıldıklarımızdan ne dedi?
Sizlere müjde, mahbublarınızdan, sevdiklerinizden nihayetsiz firakların, yaraların, nihayetsiz ayrılıkların yaralarını tedavi edip merhem süren bir mahbubu bakiniz var. Sevilen bir ilahınız var, mabudunuz var. Madem o var, madem Allah var ve o bakidir, başkaları ne olursa olsun merak etmeyiniz. Belki o mahbublarda, belki sizin o sizin yanınızdan ayrılan sevdiklerinizde sebebi muhabbetiniz olan, onları çok sevmenize sebep olan güzellikler, güzel diye seviyoruz. Her güzel zatında sevilir. Evet, güzellikler, o ihsanlar, karşılıksız vermeler. Evet, küçücük bir bebekteki o karşılıksız verilenler, büyükteki karşılıksız, kainattaki karşılıksız verilenler, fazl, kemalatlar, mükemmellikler, bereketler, kemal, güzellikler, olgunluklar, o mahbubu bakinin, o baki olan, mahbubu baki olan sevgilinin cilve-i cemali bakisinden, baki olan güzelliklerinin cilvesinden, çok perdelerden geçmiş, gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir o senin bu alemde sevdiklerin. Esas onları yaratanın güzelliği yanında bize göre çok güzel gördüklerimiz bile o çok perdelerden geçmiş zayıf bir gölgesinin gölgesidir. Gölgesi de değil, gölgesinin gölgesidir. Onların zevalleri, onların ayrılıkları, yok olmaları, bitip gitmeleri, kaybolmaları bu alemde. Gerçekten kaybolup gidiyorlar, canın kadar sevdiğin kaybolmaları sizleri incitmesin. Neden incitmesin? Çünkü onlar bir nevi aynalardır. Ayna Allah Celle Celaluhu'nun güzelliklerine, Allah Celle Celaluhu'nun ihsanına, Allah Celle Celaluhu'nun kemaline onlar birer aynadır. Aynaların değişmesi, aynaların değişmesi, yok olup yerine yeni aynaların gelmesi, şaşai cemalin, şaşai cemalin güzellik parıltılarının, güzellik parıltılarının, şaşai cemalin, şaşai cemalin cilvesini tazeleştirir, güzelleştirir. Madem ki Allah var, o var, o halde her şey var. Evet, o varsa her şey var. Devamındakini okuyalım inşallah. Biyedühül hayr. Biyedühül hayr. Yani her hayır onun elindedir. Bütün hayırlar Allah Celle Celaluhu'nun elindedir.
Bize bu der ki her yaptığınız hayır, hayrat onun defterine geçer. Hatta öyle bir geçer ki daha düşünce planınızda, aklınızda geçirdiğiniz andan itibaren onun hayır defterine yazılmıştır. Ama sen o hayrı yaparken senin o andaki ihlasına göre, senin o andaki senin samimiyetine göre birine on verir, yüz verir, bin verir, yedi yüz verir, yedi yüz bin verir. Ama düşündüğün anda bir geçer, bir yazar. O andaki haleti ruhiyene, samimiyetine, ihlasına göre de artar. Vazgeçtin yapmaktan, o hayrı yapmaktan vazgeçtin. O bir silinmez. Ama on, yüz, yedi yüz, yedi bin yazmasın, yazma olmaz ama niyetin başlangıçta oydu, o biri de silmez. Ne dedi? Yaptığınız her hayrat onun defterine geçer. Herkesin defteri onun yanındadır. O deftere yapılan bütün hayırlarınızı, bütün güzelliklerinizi, her işlediğiniz ameli saliha, salih ameller, hayırlı işler, Allah rızasına hedef alarak yapmış olduğunuz bütün işler o deftere kaydedilir. İşte şu kelime, işte şu kelime, biyedihül hayr kelimesi, cin ve insa, cinlere, insanlara nida edip, bağırıp, seslenip müjde veriyor. Diyor ki, insanlara ve cinlere diyor ki, ey biçare, ey çaresiz, şaşkın insan, mezaristana göçtüğünüz zaman, göçmemek elde değil demiştik. Mutlaka göçülecek. Çünkü gelen mutlaka gidiyor. Efendimizin sözüyle ben kendimi ağaç gölgesinde nefeslenen, soluklanan, dinlenen bir kişiye benzetiyorum. Kendimi onu yerine koyuyorum. Bunun dünyadan ne alıp veremediği olur ki? Evet. Olur. Nedir? Efendimizin gönderiliş gayesi Allah'ın varlığını ve birliğini bütün insanlığa anlatmak. Bütün insanların gayesi de o. Allah'ı tanımak, bilmek, ona muhabbet etmek, onu bütün insanlara şahitlik etme. Bu anlamda Rabbim yaptırsın inşallah. Göçtüğün zaman eyvah malımız harap olup sayemiz heba oldu. Çalışmalarımız da boşuna, boşu boşuna gitti. Yani biz gidiyoruz. Biz öldüğümüz zaman malımız ne olacak derdi benim kızım. Çocukken, küçükken. Ne o? Arabamız ne olacak? Herkesinki ne oluyor? Seninki de o aynı şey olacak. Heba oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip, şu güzel geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Şu güzel geniş dünyadan. Bu dünya güzel zannediyoruz biz. Geniş zannediyoruz. Dünya, Efendimizin hadis-i şerifi, dünya diyor mümine zindan. Ama inanmayana gayet güzel, gayet burada görüp göreceği o olduğu için buradaki bütün güzelliklerden istifade ediyor. Evet, inanan da istifade ediyor. Ama bütün güzellikleri aslında öteki alemde göreceği için Esas güzellikler orada. Bununla ilgili hatırıma gelen bir küçücük kıssayı paylaşayım. Şimdi Allah'ın sevgili dostlarından bir tanesi atının üzerine kaftanını da giymiş, atının üzerinde de gidiyor. Bahçede giderken kapının önündeki bahçıvan da toprağa fidanları dikiyor. Güneşte de biraz terlemiş. Diyor ki kendi kendisine, dünya mümine zindan diyorlar. Bu da hak dostu. Herkes ziyaretine geliyor, gidiyor, görüyor. Nesi ne zindan ki bunun? Güzel kaftanları giymiş, atının üzerine kurulmuş, gezip dolaşıyor. Esas zindan, bize zindan burası. Ne, bunu, ne zindanı ki? Hak dostlarının Allah Celle Celaluhu'nun bildirdiği ilk şey, en basit şeylerden bir tanesi, karşısından geçenin içindekilere okumak. Bu ilk basamağı veliliğin, evliyalığın. Karşısındaki bahçıvanın içinden geçeni okuyor, çağırıyor onu, gel bakalım buraya diyor, gel, geliyor. Geldikten sonra şöyle kaftanının kolu da uzunca bir, genişçe bir kol. Şöyle kolunu kaldırıyor, kaldırıyor kolunu. Bir bak bakalım oraya diyor. Kaldırıyor kolunu, baktığında görür görmez bayılıp düşüyor. Bayılıp düştüğünde diyor ki ne oldu diyor, ne oldu? Diyor ki ben burada dünya mümine zindan, esas öteki alem onun cenneti, esas rahat edeceği yer orası. Yoksa diğerleri burada faydalanacak, başka yerde faydalanmayacak diyordum. Ben burada sıkıntıdayım, sen nesine zindan demiştim ama orada cehennemi gördüm. Gerçekten orası çok felaket. Burada ateşlerin altında bile olsak burası gerçekten cennet gibi bir yer, inana, inanmayana göre diyor. Ondan sonra gel bakalım bir de şuraya bak diyor. O kolunu kaldırıyor, bakıyor. Gene bayılıp düşüyor. Ne oldu diyor. Ne oldu? Diyor ki o kolunda da cenneti gördüm diyor. Cenneti gördüğümde sana cennette yaşıyor bu, ne kadar güzel, ne kadar atının üzerinde kaftanları giymiş gezip dolaşıyor diyordum. Ama cennetin yanında buradaki atta, buradaki kaftanda, buradaki bahçede, buradaki gezmede hiçbir şey değilmiş diyor. Evet, bu anlamdaki şeylerin verdiği derse bakmak lazım. Gerçekten müminin zindanı burada ne dedi bize? Ne dedi? Mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah malımız harap olup çalışmalarımız heba oldu, boşuna gitti. Bu güzel geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip, feryat figan edip meyus olmayınız, üzülmeyiniz. Neden üzülmeyelim? Çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Yaptığınız içinizden geçeni bile yazıyor Allah Celle Celaluhu. Hadi burada içimizden geçeni Allah Celle Celaluhu öyle şefkat sahibi, öyle merhamet sahibi ki biraz önce dediğimizde içimizden hayır geç, yapmak geçtiğinde hemen o anda yazıyor. E bir de şer yapmak geçtiğinde onu o anda yazmıyor.
Yazmıyor, melekler yirmi dört saat etrafında dolaşıyorlar. Hadi vazgeçiver o şerden de sili yazmayalım. Hadi vazgeçiver de yazmayalım, vazgeçiver. yirmi dört saat içinde tövbe ettim, vazgeçtiysen yazılmıyor. Rabbim ne kadar bizim hakkımızda merhametli, ne kadar şefkat sahibi. Yaptığınız her amel sizin için muhafaza ediliyor. Her ameliniz, yaptığınız Allah rızası için yaptığınız her iş yazılmıştır. Hani ne der? Yetim Kur'an-ı Kerim'de ayet meali olarak da nerede? Ve duada der ki yetimin hakkını gözetiniz. Yetimi bir rivayete göre, gene küçük bir kıssa belki ama gör, yetimi gördüğünde çok affedersiniz elinde burnunu şöyle yapmış da elini üstüne sürüyor, sırtını sıvazlıyor. Ama yetim de seviniyor, beni okşadı, beni sevdi diye. Niyeti halis olmadığı bile olmadığı halde bile yetimi sevindirdi diye gene de onun sevaphanesine sevap yazılıyor. Yani o kadar bizim sevap yapmış olduğumuz her şeyi gören, her şeyi bilen, hepsini yazan, İnşallah o yazılanlar bizi utandıracak şeyler olmasın. Her ameliniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Yaptığınız bütün hizmetler kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek, yapmış olduğunuz hizmetlerin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayrı yapabilecek, her hayır elinde, o hayrı yaptıran da sana o, iradeni o yönde kullandıran da, kullandıran da o, bir Zat-ı Zülcelal sizi celbedip, sizi çek, çek, çek çağırıp yer altında muvakkaten durdurur. Geçici bir süre durdurur. Nerede? O yeraltı dediğimiz yer kabirde geçici olarak durdurur. Geçici olarak durdurur, sonra da huzuruna aldırır. Ama gene diyoruz rızasına uygun iş yaptıysak, oradaki ilk sual namazdan, namazımızı hakkıyla kıldıysak, kabir cennet bahçelerinden bir bahçe, ne kadar uzun olursa olsun bize an gibi gelecek bir zaman. Ama yapmamışsak o zaman da bitmek, tükenmek bilmeyen bir yer. Ne dedi? Sonra oradan alır, huzuruna, huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki, ne mutlu sizlere ki hizmetiniz ve vazifenizi, hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Burada yapılması gereken işleri yaptınız. Rabbim hakkıyla yaptırsın inşallah. Zahmetiniz bitti. Sıkıntıyı çektiniz burada. Evet. Dünyanın sıkıntısı olması mümkün değil. Evet. Onun için de sabır da çok önemli. Sabırda ilk tosladığımız andaki sabır. Zahmetiniz bitti. Sıkıntınız bitti. Rahata gidiyorsunuz. Rahmete gidiyorsunuz. Rahata ve şefkat yurduna gidiyorsunuz. Hizmetiniz, meşakkatiniz bitti.
Hizmetiniz ve sıkıntılarınız bitti. Oraya ücret almaya gidiyorsunuz. Terhis demişti daha önceki okuduğumuz bölümde de. Hani askerlik ne kadar kolay, ne kadar rahat olursa olsun bir emir altında kolay değil. Terhis olduğu günkü sevinci o zaman sizin için de bir tebdili mekandır, mekan değişikliğidir. Ebedi kalacağınız, ebedi istirahat edeceğiniz hizmet yeri değil, ücret yerine gidiyorsunuz. Artık orada hizmet bitti. Ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın, geçen baharın defteri amalinin, amal defterinin, yapmış olduğumuz işlerin yazılmış olduğu defterin sayfeleri ve hidamatının, hizmetlerinin sandukçaları olan tohumları, amel defter, hani amel defteri olur muymuş, yazılır mıymış, nasıl yazılacak diyene çok tatlı bir örnek Üstad Hazretleri'nin verdiği. Ama geçen bahardaki, geçen geçmiş olduğumuz bahardaki amel defterinin sahifeleri, bir hizmetlerinin sandukçaları olan tohumlar, bir badem tohumu, bir incir tohumu veyahut da bir buğday tohumu, bir mısır tohumu, bir karpuz tohumu, hangisini aklımıza getirirsek getirelim, olan tohumları, çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı, neşeli, güzel bir şekilde belki yüz derece daha aslından daha bereketli bir tarzda muhafaza eden, o tohumların içinde muhafaza eden, kolay kolay kıramaya, kıramadığımız o badem çekirdeği, erik çekirdeği veyahut da fındık, neyse on diyor ki bin derece daha güzel muhafaza eden, aslından yüz derece daha güzel, bereketli bir tarzda muhafaza eden, sonra da onu açan, toprağın içinde açan, neşreden, bütün aleme yayan Kadir-i Zülcelal, celal ve azamet sahibi, gücü de her şeye yeten, o tohumdan, o yapraktan, o tohumdan, o küçücük çekirdeklerden, bütün her tarafı onu yayan, elbette sizin netaici hayatınızı, hayatınızın neticesini, hayatınızdan çıkan sonuçları öyle muhafaza ediyor, öyle muhafaza ediyor yapmış olduğunuz her şeyi. Hiç buna inşallah şüphemiz yok. Aynı İmam-ı Azam Ebu, Hazreti Ali'nin dedi, Ali Efendimizin dediği gibi. Ne diyor? Öteki alemler açılsa, gözümün önüne gelse yakinim değişmeyecek. Rabbim hepimize böyle bir yakin versin. Ama şu Üstad Hazretlerinin yazdıklarını okuduktan sonra, hani Hoca Efendi'nin dediği çok hoş, o da diyor ki ben risaleleri tanımadan önce hissi Müslümandım. Evet, aklımla, kalbimle, ruhumla. Yani Müslümandım. Bunu dediğinde de hadi bir şey daha açayım. Diyor ki ilkokul dördüncü sınıftaydım. Pardon, daha küçüktüm hatta. Bir gün yatsı namazını kılmadan yatıyordum diyor. Annem dedi ki Yaz günü geç vakit oluyor. Erzurum'da da günler e, bayağı uzun oluyor. Uykum geldi demek ki annemin dizine yattım. Kalk dedi annem, kalkmadım. Kalk dedi, kalkmadım. Dedi ki diyor, kucağımda benim namazını kılmadan bir, yat, bir yatan bir çocuk var. Allah'ım ben böyle evlat istemiyorum. Al onu dedi diyor. Ödüm koptu diyor. Herhalde gidiyorum ben. Herhalde ben ölüyorum diye kalktım bir süre sonra. Nam abdestimi aldım, namazımı kıldım. Bu noktada olan bir çocuk, ben hissi Müslümandım, evet Müslümandım ama diyen, Risaleleri okuduktan sonra aklımla, kalbimle, ruhumla Müslüman oldum diyen hocamız, gerçekten Üstad Hazretleri aklımızı yatırarak, evet öldükten sonra mutlaka dirilme vardır. Bütün kainatı yeni baştan dirilten Allah Celle Celaluhu, bütün kainatı insanın tasarrufuna vermiş, insan kullansın demiş. Her şey insana hizmetçi. Toprağın altına gir de bir daha çıkma diye bizi orada yatırıp bırakmaz noktasına bizi getiriyor. Her gece uyku ölümün küçük kardeşi. Her gece uyuyoruz, her gece uyanıyoruz. E, her gece bir ölüm, her gece, her sabah bir diriliş. Evet, onun için aklımızla fikrimizle de diyoruz ki evet mutlaka öldükten sonra Rabbim bizi diriltecek. Dirilttiği zaman da biz aklımızla bize verdiği azıcık akılla veyahut da hani hafıza dediğimiz o küçücük çekirdekler, çekirdeklerin hafızası ama bizim hafızamızda bir arpa tanesi kadar bir yer. Ne zamandan beri? Ta iki yaşından itibaren aklımızda kalan şeyler hafızamıza kaydedilmiş. İhtiyaç olmadığı zaman hiç açıp kullanmıyoruz. Ama ne zaman iki yaşındaki bir arkadaşımızı görsek veyahut da yedi, yedi yaşında ilkokul birinci sınıftaki arkadaşımızı görsek, lisedekini görsek, onunla ilgili hatıralar hemen önümüze sayfa sayfa açılıyor. Küçücük hafızadan bunu açan Rabbim bütün herkesin amel defterine de yazdı ve mutlaka evet netice, netice hayatınızı, hayatınızın neticesini öyle muhafaza ediyor ve hizmetinize yapmış olduğunuz bu dünyadaki hizmetinize karşılık pek kesretli, birebir değil pek çok bir surette bunların mükafatını verecektir. Yeter ki yaptığımız şeylerde niyetimiz Allah rızası olsun. Desinler, yaptı, Ramazan geldi de çok misafir ağırladı dediler. O zaman mükafatını aldın desinler diye yaptıysak. Evet, çok sadaka dağıttı, çok zekat verdi desinler dediysen mükafatın hediye şeysini aldın sen, bahşişini aldın orada.
Allah'ım senin rızan için, Allah'ım senin rızan için. Rızaya kilitlenmek, Allah rızası. Eğer rızaya kilitlenmişsek, yapmış olduğumuz her işte Allah rızası dediysek, eğer Allah rızası dedi, demediysek, bütün malımızı zekat olarak versek bile zekat olmadı. Niyetimiz Allah rızası değil. Evet, durmadan namaz kıldık ama Allah rızası için demediysek veyahut da oruç tuttuk Allah rızası için demediysek, yaptığımız işlerde Allah'ım senin rızan için, Allah'ım razı olman için, Rabbim inşallah. Ne dedi? Pek ne hayatınızın neticesini öylece muhafaza ediyor ve hizmetinize pek kesretli yapmış olduğunuz hizmetlerinize karşı akla hayale gelmeyecek şekilde bir elhamdülillah dersin, bir cennet köşkünde oturursun. Bir elhamdülillah, bir cennet köşkü. Hani cennete en son girecek olan kişiye bir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sana dünya mülkü kadar bir mülk vereyim mi? Yani pek kesretli. Ver ya Rabbel Alemin. Bir dünya mülkü kadar vereyim mi? En son girecek kişiye ver. Bir dünya mülkü kadar. Yani bizim hayalimize gelecek şeyler, aklımızdan geçebilecek şeyler değil. Pek kesretli bir surette mükafatını da verecektir. Rabbim inşallah mükafat kazananlardan, rızasına erenlerden eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme erzukni fıkhen fiddin ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tövbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab ve cevazen ales sırat ve vusulen ilel cennet vel cemal. Ya zel celali vel ikram. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, ya erhamer rahimin. Bizlerden razı ol. Bizlere razı olacağın işler yaptır. Bizleri bu işlere dahil eden kardeşlerimizden de ebediyen razı ol. Bizleri de başkalarının bu işlerde girmelerine vesile eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri sev, sevdir, sevindir. Efendimizin şefkatini, rahmetini, bereketini üzerimizde devamlı dolaştır Ya Rabbel Alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Rabbim hapisteki kardeşlerimize, gaybubettekilere, mazlum, muzdar, mahzun, muzlim, muh, muzlim, mahzun, mescun, mehcur kardeşlerimize Rabbim hepsini kötü gözlere gösterme. Onları muhafaza eyle. Kimselerin onlara kötülük etmesine fırsat verme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Kullema ihtelefel melevan ve takebel asran ve kerrerel cedidan ve istekbelel fergadan ve belli ruhahu ve ervahe ehli beytihi minnet tahiyyete ve selam verham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesiran ile yevmil haşri vel karar.
Vağfir lena verhamna veltuf bina ya ilahana bi külli salatin minha. Amin. Amin. El-Fatiha.